Niye kavga ettiler bunlar?
Sözleri.
Arkadaşıyla konuşuyormuş, küfür etmiş. Efe Arkadaşıyla konuşuyormuş.
Gün akşama döndü gülüm, bir selam sal sabah olsun.
O kapının önündeki sandalyeleri
Ama susun da adam türkü söylüyor ya.
Gökte bulut yandı gülüm, bir selam sal sabah olsun. Bir selam sal güneş doğsun, bir selam sal
güneş doğsun.
Gökte bulut yandı gülüm, bir selam sal sabah olsun. Bir selam sal güneş doğsun, bir selam sal güneş doğsun. Bütün manyaklar beni buluyor, ben ne yapayım? İnce ince eğir beni, sen yeniden doğur beni.
Abi ben de buraya oturuyorum ha. Gel sen de buraya otur gel.
Ta yürekten çağır beni le, bir selam sal sabah olsun.
Ardan
Bir selam sal güneş doğsun, bir selam sal yüzüm gülsün.
Bak.
Düşecek şimdi.
Ta yürekten çağır beni le, bir selam sal sabah olsun. Bir selam sal güneş doğsun, bir selam sal yüzüm gülsün.